Oyun konsolundan herkese merhaba arkadaşlar. Hunger Games'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ölmekten ya. Neyse bakalım, on saniye kaldı. Hunger Ga- Ge- Ge- Hunger Games'te de mi böyle bu ses çıkıyor ya? Ben kaçıyorum abi. Aşağı doğru yardıralım bakalım. Arkada bir adamın, elemanın biri var. Şimdi gelecek bana kı- kılıçla bir geçirecek. Ağzına kırayım, anladın mı? Sonra benim tabi kafa atacak sonra böyle. Şöyle şu monitörü düzelteyim ben ya. Chest yok mu abi? Burada chest var. Lava düşecek mi pampa? Oo. Lava tekneyi koysam ne olur ki acaba ya? Ha pam. Ama şurada chest var ulan, var ya buranın altında bu tuzak vardır kesin. Çektim değilmiş. Var ya, ama olsaydı fena olurdu. Söyleyeyim ya. Çıkalım şuradan şimdi. Şöyle bakalım. Tamam ya, güzel başladık. Başladık derken yani şey falan güzel. Aa, adam var. Gel babana gel. Gel lan babana. Bana oğlum yabancılarla takım makım olmam. Bak. Bunu size söyleyeyim abi. Bunlar bir takım olsun, biz onunla değil. Arkadaşlar bu da e, Minecraft'ta bir öldürme taktiğidir. E, bunu da söyleyeyim yani. Şimdi yani ne bileyim, yabancı olunca saldırırdır belki. Her şeyi yapabilir abi ya. Bunları güvenmeyeceksin sen. Şu adam takım yaz tamam buradan bana. Belki şimdi evet diyecek, sonra girecek arkadan tak basacak. Abi.
Ya normalde saldırsaydık da ben onu alırdım yani, onu da söyleyeyim. Hop. Yani bazıları öldüremiyor. Ee, o yüzden takım olalım diyor. Bazıları öyle yapıyor. Ee, şimdi ben onu yani buradan şey yapsaydım, yani normal kapışsaydık da öldürürdüm. Kapışmasaydık da öldürürdüm yani. Değişen bir şey yoktu da ben şimdi oradan nasıl çıkacağım? Oradan çıkılmıyor abi. Çıkış var mı? Buradan denedim, çıkış yolu yok. Yok. Çıkış yolu yok. Ha, şura varmış, pardon ha. Şurayı görmedik. Daha bu adamın iniş yeri değil mi bura? Kapatalım şurayı da. Şu salak şimdi şuraya şunu almıştır. Yukarı çıkalım bakalım. Ne yapmış yukarıda? Örümcek ağlarından. Bir oda yapmış. Var oraya da ben en iyisi buradan toplayayım abi. De buradan nasıl toplayacağız biz şimdi? E oradan geldik yani, şuradan mı gideceğim? Evet. Ha, şuradan çıkacağız herhalde. Buradan sonra E dur ya, düştük ya, düştüğümüz yere. Ben buradan atlayabilsem kafam çarpar mı? Çarpmıyormuş. Lan dur, açalım şurayı da açalım. Şöyle dönelim. Oo, güzel taktik. De bu trollük lan. Dur açacağım lan ben bunu. Bu chest'i açacağım. Bir açılmıyor. Aa, açılıyor lan. Dur. Bazen üstü kapalı olduğunu açılmıyor ya. Abi o bugu yapmazsak alamayız, açamayacaktık zaten de. Buradan sonra ne yapacağız? Şimdi ben buradan sonra ne yapacağım ya? O sıkıntısı var. Düşmeyeyim dur. Şuraya mı atlasam ki? Ne yapacağım abi ben ya? Of. Buraya niye geldik şimdi ya? Şimdi şu karşı tarafa geçmem lazım. Ondan nasıl geçeceğim? Hunger Games ne biçim bir Hunger Games oldu ya? Dur dur, tekrardan şuraya geçelim bakalım. Şuradan oradan oraya atlayabilir miyim? Atlar değil mi lan?
Abi var ya. Baga gel diyecektim ha. Tamam şunu atlayalım. Tamam arkadaşlar, tamam, laf etmeyin, tamam tamam. Ne güzel şurada bir şey yer vermiş. Tikmalı gibi. Dia kılıç, dia kılıç ama ne diyası? Iron kılıç. Bizi bekler abi. Şunu da yiyelim. Karnımız doysun bakalım, üç tane var. Chest yok. Şuradan çıkalım şöyle. Ulan ben şuradan bir çıkamadım gitti ya. Şu mağaradan. Ne biçim bir mağaraymış ya. Biliyorum mağara şey mağara bir. Ama şey bir maden bir diyor. Maalesef. İşte adam var şurada. Şöyle bakalım. Sonunda günümüzü görebildik. Şurada chest var mıymış bakalım. Hazır buralara kadar gelmişken. Kontrol edelim değil mi abi? Ben nereden girdim, nereden çıktım ya? Vallahi çok değişik bir şey oldu. <clears throat> Neyse, yolumuza devam edelim biz sabah. Hop. Arkadaşlar. Demek ki buradan özgür bırakıyorum. Taş kılıç alalım şimdi, biri falan alır mı alır. Arkadan saldırır, sonra put gibi dururuz. Kusura bakmayın arkadaşlar, geri geldim. Telefon görüşmesi acil bir durummuş. Neyse tamam, devam edelim biz. Şurada iki tane chest gördüm. Chest gördüm. Chest gördüm. Diye açmışlar abi ya. Gözünü seveyim. Dur. Buradan oraya atlayamayız zaten. Chest yokmuş. Şöyle bakalım. Chest yok. Ay. yedi kişi var arkadaşlar. yedi kişi kalmış daha doğrusu. Şöyle bir tane daha chest gördüm. Ya şu an hiçbir eksiğim yok. Tek e, chest plate'im.
Deri. Ee, bir o da en kötüsü altı çıksa daha güzel olurdu. Fakat iron çıksa manyak olur, süper olur. Aa, şimdi abi ortaya geldik biz. Aslında iki dakika varken kalmış. Gerçi iki kişi ölünce deathmatch'e başlayacaktı. İki dakika kalmış. Chest'ler yenilenecek ya, o yüzden. Burada dursam mı ki ya? Evet, ben durayım en iyisi kimseye gözükme, gözükmeden. Şöyle. Şu adam var yalnız. Nasılmış? Iron. Kılıcını, aa bak o da oraya geliyor. Ben buna saldırabilirsem, alabilirsem süper olur yalnız. Şöyle duralım bakalım. Elimle görmesin arkadaşlar. Dur dur şöyle. Şura falan da kontrol edelim lan. Şu an geliyor mu? Gelmiyor mu? Tam şöyle etrafımıza yok kimse. Şu adam ortaya geliyor değil mi? İndi mi ki lan o? Abi arkadaşlar son iki dakika kaldı. Chest'lerine şunu şunu. Aşağı indim ki ya. Nerede o? Böyle yapalım da. İnşallah. Arkadaşlar kişi ölmez. Shift'e basmaktan elim terledi ya. Hadi son otuz saniye. Bir tane, iki tane daha çıksa bir süper olur. Daha çıksa yirmi saniye. Abi. Abi. on saniye. Aa doğru. Aa dur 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 ya. Bir dakika daha var. Ben neyin çabasını yaşıyorum abi. Dur şöyle duralım. Pardon arkadaşlar. Son bir dakika. Etrafımıza bakalım. Şu an kimse gözükmüyor. Daha deminki adam nereye gitti bilmiyorum. Şöyle kontrol ediyorum önümü, arkamı.
Etrafımda kimse gözükmüyor. İnşallah gelmezler ya. Aa geliyor, vallahi geliyorlar. Takım önde abi, ben toplayayım. Alabilir miyim lan şunu? Ya da ben toplayayım en iyisi ya. Vallahi toplayayım, adamda diamond kılıç var. Vallahi topuklama zamanı geldi abi. Buraya kadar güzel dayandık da. Adamlar yaşadı şimdi ya. Of. Bendeki şanssızlığı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne güzel şimdi belki diamond kılıç yapacaktık. Belki yapamayacaktık, bilmiyorum. Gene de ortadaki chestleri açabilecektik. İşte bu oyundaki takım olma önemli fakat ya bizde de takımlar var da ben şu an tek başımayım. Ama açıdan biri mesaj atıyor. Şu chest'e bakalım ya. Bir bakarız. Oo güzel, yay da çıktı. Vallahi yay çıktıktan sonra hoşuma gitti biraz. Tekneyi koyalım artık, tekneyi kullanmayız. Lan lag oldu. Şunu alalım da. Tamam. Biraz daha chest arayalım. Ama abi şimdi benim Golden Apple'ım var. beş kişi kalmış. İkisi takım. Onu biliyoruz. Geri kalan üçünden biri benim. Oo. Güzel abi. Dur. Şöyle yapalım. Ee, bir tanesi benim. Arkadaşlar. Geriye kaldı iki kişi. Ee, bu iki kişi de e, takımsa İnşallah değildir ama. Takımsa nanayı yeme, yeme ihtimalimiz daha da yüksek. Ee, Skype'tan biraz ya. Ee, Mert kusura bakma, bir saniye bekle. Biraz bekle daha doğrusu. Arkadaşlar bir saniye. Neyse. Devam edelim biz.
İnek. Var şimdi ama iki tane Golden Apple'ın çıkması güzel oldu. Gerçekten. <clears throat> Yardıralım. Kontrol edeydi. Gidiyorum. Abi. Yüzde yüz chest vardır diyecektim. Yokmuş. Şurayı mer-, bu merdiveni niye koydular ki yani? İnşallah herhangi bir tuzak değildir. Ama ben ölüyorum, buraya çıkamıyorum ya. Chest nerede var? Abi. Ha, buldum. Oo, güzel. Bak bu hoşuma gitti. Bu chest epic chestlerden bir tanesi. Yani çok fazla güzel olmasa da gene de demir ayakkabıları çıkarttık. Ee, şu şimdi ya. Şimdi şöyle güzel çok verenleri koyacağım ben. Hemen. Ee, ve dört kişi kaldı. Kaldı, kaldı, kaldı. Ha. Ben buraya hiç yanaşmak istemiyorum. Ee, şimdi üç kişi kaldı diyeyim yani ben çıkartınca. İnatçı çocuk ya. Neyse tamam hadi arasın ya. Ya lag oldu.
Minecraft.
Hayır oğlum Skype ya. Sana arama dedim işte. Video gitti şimdi dur. Tamam. Dur şu an videodayım hala. Enver son dört kişi kaldı. Bir tanesi benim, iki tane ikisi, ikisi takım.
Finalde misin?
Final olacak şimdi.
Ne? Kaç direkt sen kaç. Finale kal.
Zaten
Sana yardıma gelebilirim de bitsin o şey server. Sen at bana.
Oyun bitsin, geleceksin. Şu normal girdiğine gireceksin.
Normaline mi?
Önceden giriyor ya, ilk girdiğine gireceksin işte, dün girdiğin server'a gireceksin.
Tamam da e-mail adresi ve e, şifreyi at.
Tamam, video dursun atayım. Şimdi atamam.
Tamam.
Atarsam görürler çünkü. Burada trollololo yapmışlar yine bizim taktik buraya geleceğiz. Açın açılmış zaten. Burada bir chest var mıydı ki? Var mıydı ki? Var, ha, yoktu sanırsam. Crafting table artık craft'tan yapabileceğimiz bir şey e, çubuk. Lan ne çubuğu lan ya. Ok işte ya. Şöyle. Ömer.
Efendim?
Bitecek, dur bir dakika. Bir kişi daha ölse bir başlayacak. Final.
Sen öyle bilirsin. Çünkü ikisi takım.
Oo dur. Ölmeyeceğim. Adam full iron.
İş.
Biz de full zinciriz neredeyse.
Sen?
Biz, ben üstüm falan hep zincir, tekçe botum demir. Benim de. Güzel. Okla çıktım. on dokuz tane okum var şu an. Çakmak taşım var.
İyi güzel.
Oltam var. Evet, bir kişi daha öldü şu an. O bir dakika sonra finale kalacağız. Fakat ikisi de ikisi takım sanırsam ben Golden Apple'ı yiyeceğim. Ben altı tane yiyeceğim. Dur. Şimdi normal elma yiyelim. Birazdan yeriz. Arkadaşlar. Aa, adamlar orada abi ya. Gözünü seveyim. Adam diamond diamond kaskı var adamın. Adam geliyor. Vallahi o
Çok kötü.
gelmiyor abi. beş saniye.
Kaç.
beş saniye kadar Golden Apple yiyeceğim.
Kaç. Sen kaçmaya devam et. Zaten beş mübarek beş saniye kalmış.
Dur. Tamamdır. Zaten on saniye sonra başlayacak. Fakat Golden Apple yemem lazım. Yiyeceğim, dur. Yiyelim. Golden Apple'ımızı da yedik. Arkadaşlar. Ne olacak merak ediyorum valla. Neredeler bunlar? Oo, ikisi de takım bunların. Tak hemen yedik biz. Şunu sal.
Ölme.
Gelme gelme.
Gelmesin. Şu an orada olsaydım sana yardım ederdim.
Dur dur. Gözünü seveyim. Aa, adamlar takım adamlar takım değil sanırsam, dur. Herkes şu an tek başına, ben şu Golden Apple'dan öleceğim. Oo, bir daha vurdum. Çarpılacak mı? Hadi oğlum. Dur, ben arkasından saldıracağım. Şey aldık ya.
Finale kaldın mı?
Finaldeyim şu an.
İyi. Bak, e, yayla saldır.
Öldü mü lan o? Aa, ölmemiş. Dur, yayla saldırıyorum. Of. Dur. Yayım gitti ya.
O zaman kılıç. Ya da olta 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 olta.
Dur dur.
Olta kullan.
Olta kullanıyorum zaten, dur. Çarpılacağım. Hayır. Gözünü seveyim.
Öldün mü?
Öldüm ya. Neyse. Arkadaşlar e, güzel bir Hunger Games videosu oldu.
Sen
E, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.